Come and get it.
Merhaba arkadaşlar, ben Seytan.
Ben Arda.
Ben de Mehmet.
Bugün sizlerle Mehmet'le Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölüm şey yapmıştık ama bugün yanımda Mehmet'in tabletinde Arda oynuyor.
Kırmaları.
Evet, ya Arda neredesin? Mehmet'in
Arkana bak. Salak.
gel uç uç.
Bak orada.
<laughs>
Uç şu şuraya ev yapalım ben sana.
Bak abi Seyit'i takip et.
Nereye yapalım? Sen kendine ev yap.
Yukarı. Wedding.
Git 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 git.
Büyük yapacağım da kokuyorum.
Yap istediğin kadar.
Oha, nasıl çıkacaksınız lan buraya?
Şuraya basılı niye tutuyorsun?
Sen neredesin Arda?
Buradayım.
Aa buraya yaptım
Gel.
Kör.
bak Seyit.
Orası dümdüz. Ay şey.
Kö kan köprüye bağlarız burayı. Uç uç uç.
Tamam.
Neredesin?
Bağlarız da.
Buraya yapayım hemen yanına. Buradan köprü yaparız.
Aynen Seyit şuraya yapsın.
Tamam.
Hemen buradan köprü yaparız.
Bak kaz buraları abi.
Hangi bloktan yapalım?
Ne?
Ben de yardım edeceğim sana.
Kuvars.
He?
Kaçma.
Kuvars'tan yapalım sanırım. Kuvars.
İn in in. Bak burada.
Kuvars. Alalım kuvars blok.
Kuvars değil ama.
Tamam. Bu sanırım.
Kuvars kuvars.
Şundan alalım. Başka hangi blok?
Bu değil. Şu.
Aynen.
Şey alalım bak.
Hı.
Şundan. Slab.
Tamam.
Wood slab. Şimdi yap.
Tamam, başlayalım gel.
Sen sen.
Neredesin lan?
Dur ben sana alan yapayım. Sen de düz bir alan yapayım ben sana. Sen de e,
Ya kanki oraları kazmana gerek yok aslında. Toprakları bu buralara dizebilirim.
Ben o zaman yere bağlayayım. Sen yere yap.
ben düz yapıyorum buraları. Sen de evi yap sen.
Tamam.
Yapmaya başla.
Nasıl yapacağım? Şurayı kırayım ben. Büyük mü yapsam küçük mü yapsam diye düşünüyorum.
Orta yap.
Tamam. Hmm.
Basılı tutsan orada böyle böyle gezdir. Ha.
Bir dahaki bölümde Arda, Mehmet, ben oynayacağız.
Aynen.
Sen kazma Arda. Ben kazıyorum.
Tamam.
Şöyle de kaz orada.
Oha oha. Buraları da kazsak daha iyi anlamında.
Şöyle şöyle yapsana. Bak böyle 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 gezdir.
Sen kırma. Tamam.
Tamam bekle. Şuraya şuraya şuraya.
Hayır. Yeter la oha.
Şuraya şuraya.
Ben de yardım edeyim bari.
Tamam bekle fazla başka yok.
Sen kırmaya yardım etme. Sen eve başla.
La yeter la bu kadar. Şu toprakları da kıralım. Oldu olsun bitsin.
Teyze ne zaman gelecek? Şey.
Gelir bir yarım saate.
Orada sen onunkinden oynarsın.
Hemen.
Üçümüz oynarız.
Senin evine yardım ederim.
Madene gideriz.
Buradan başlayayım.
Sana şey verir. Önce yerini yapsaydın orada. Hani şeyi, tabanını.
Gerek yok. Hemen şuraya kapıyı koyarız.
Bence oraya koymayayım. Bu tarafa koy.
Bu tarafa mı?
Hı hı.
Aynen ha. Hakikaten.
Şuraya yapacaksın, içeriye. Dur.
Şu tarafa. Aa bak burada düzlük var. Ha oraya yapacağım işte Seyit. Kapıyı.
Biraz daha yapayım.
Bak ben ayarları yapıyorum bak. Bak.
Küçük yaptım küçük.
Arkaya dön.
Şunları kır.
Ha, tamam.
Bak arkaya dön.
Döndüm.
Tamam tamam yeter.
Böyle olacak.
Kırma kırma.
Sebep? Çünkü yetmiyor bak, o orada ben burada.
Hayır ben kırıyorum tam. Sen devam et.
Anana.
Şöyle.
Hayalet misin nesin be?
Bekle bekle bekle.
Tamam ben de şuraları yapalım.
Bence böyle buraya kapı yapsam daha anlamlı değil mi?
Bak şurayı da merdiveni yaparsın şöyle çıkmalı. Şunun gibi.
Bence oraya buradan bağlayalım. Buraya kapıyı koyayım.
İşte zaten öyle zaten yapacağız öyle.
Ben şuradan şöyle.
Bak buradan köprüden Arda buradan köprüden gidince benim evin önüne geliyorsun, tamam mı?
Bak ben aynı şeyi yapıyorum ya, sen de yapma onu. Evet.
Tamam. Seyda'nınki de oynarız biraz.
Seyda'nın evi nerede biliyor musun? Köprüden gidiyorsun zaten orada tabelayla yazıyor Seyda'nın evi diye.
Görmüştüm. Seytan bana göstermişti.
Sen yap, ben de şu altları düzenleyeyim. Şuraya da koy.
Oradan gel.
Şu yukarılara da koy.
La Seyit görüyorum la seni.
Yeraltı oldu lan. Yeraltının evi. Yarısı mağarası gibi oldu lan.
Tamam, hem yere ne koyacaksın? Yere şey koyalım Arda.
He?
Tahta, tahta.
Ee, ya, tahta koymayacağız.
Tuğla tuğla. Benim koyduğumu koy.
Bundan koyalım mı Arda bak.
Bak şuraya bakın.
Aynen ondan işte dedim ben.
Tamam. Cilalı şey. Aç, hem Seyda da gelmiştir belki. Bu, bu videoyu durdurmuyorum sizin için. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmak zorundayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hemen evimize devam edelim.
Dur sen yapma. Arda sen yapma bir.
Koy oralara.
Ha süper oldu.
Tamam.
Şimdi.
Şuradan bir tane maden yaparız yani.
Cam koyacağız, bekle.
Maden var oğlum zaten. O merdiven vardı ya.
Aynen.
Gördüm.
Orada maden var.
Şunu şöyle koy.
Ben o zaman şey yapmaya başlayayım. Merdiven koyayım buraya.
Benim evin arkasında da var maden.
Üst kat yapacak mısın Arda?
Ne? Yaparız ya.
Bizim bizim üst, üst kat hiç güzel olmuyor.
Bilmiyorum.
Arda yapar da.
Kuvars bloğu lazım.
O kuvars bile oğlum.
Evet.
Hayır o merdiven.
Kuvas merdiven.
Hı.
Bakayım sen ne yapıyorsun? Onu ne yapacaksın?
Onu kap Onu kapı koyacağım.
Görmüyor musun? Merdiven yapıyor çocuk.
Buradan böyle çıkmam.
Niye öyle yapıyorsun?
Anlamadın. Demir kapı yapacağım da nasıl şalter alacağım düğme.
Ha.
Demir kapı nerede? Kapı kapı. Burada. Demir kapı neredeydi?
Orada.
Hemen orada şalter var mı bunda ya?
Tabii var.
Nerede?
Şeyde kılıçlarda.
Aşağı in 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 in. İn. Şalter burada.
Tamam. Hop.
Koy kapıyı oraya.
Hemen şuradan.
Önce kapıyı koy. Seyit diye bağırıyor değil mi?
Tamam ya, varsın sen çık.
Ben çıkayım o zaman. Siz devam edin.
bir, iki, üç, dört, beş.
Düğme yapsaydım keşke ya.
Ne diyor?
Bağırmıyormuş. Bize bağırmıyormuş.
Şurayı da düğme koyalım.
Bir, iki. Dur. Şuraya gel.
Ben şuraya da yapayım.
Güzel oldu ama Arda. Çok güzel oldu.
Bak buraları da aynı koyayım.
Hı hı.
Koy.
Ama bembeyaz oldu. Bence güzel oldu yani. Sen camları koy Arda. Camları koy sen.
Arda sen niye oradan çıkmaya başladın? Görmüyor musun evin şeyini?
Oğlum cam yapacaksın bak. Camlara cam yapmış. Bak buraları kır.
Ha, cam yapayım buraları.
Hayır hayır bak.
Bak buraları kır hep.
İkili yapacağız.
Kır kırıyor. Kırıyor tamam. Bekle.
Tamam, ben buraya cam koymaya başlayayım buraya kadar.
Hayır koy oraya blokları. Şuraya koy.
Tamam, buraya cam alayım.
Hayır cam değil oğlum.
Ne?
Kaç blok koy üstüne camların.
Ha.
Heh.
Şöyle yardım edelim buna.
Şimdi bu uyusanız Seyit. Seyit'in
Yatak al Arda iki tane.
Ha.
Seyit'in evine gidin mi?
Yatak al koy evin içine. İki tane.
Tamam.
Uyuyalım hemen.
Tamam. Şuraya yatak.
Bak.
Yatak.
İki tane koy. Ha, bir tane koydum. Bir tane daha koy.
Koydum.
Uyuyor Seyit evde.
Tamam. Uyu.
Uyu. Hala.
Uyuyamıyorum.
Bas.
Uyudum.
Yere değmen lazım değil mi?
Bak. Yanımdasın.
Orada uyuyor. Orada uyuyor.
Video çekiyor mu lan?
Şimdi çekiyor tabii. Devam edelim evimize.
Anam. Dursun bu burada.
Kırmaya gerek yok.
Ben kuvas. Şuraya cam koymaya başlayayım.
Hayır.
Şuralara. Ha?
Aha koy koy.
Yatağımızın yerine şey koyalım. Cam alalım. Nerede? Daha alalım.
Evin üstünü kapatmayı bana bırak.
Şey, üstünde camlı şey yaparım.
Aa, şöyle kapatacağım.
Işık taşları.
Slab. Slab slab.
Üstünde ışık taşları yapacağım.
Evin içine yaparsın onu. Şöyle.
Ama boş ver çocuk yapsın.
Ha, şuralara yapacağım. Bak şuralara kazıyorduk hani ikili.
Hı, tamam.
Seyit.
Ha, anladım anladım.
Ne yap biliyor musun Arda? Işık taşını koy, onun üstüne de cam koy.
Aynen onu yapacağım.
Zaten öyle yap.
Çok güzel oluyor. Ben yaptım. Benim şöminem var. Ben, biz şömine yaptık şömine. Sana da yaparız.
Tamam koyma daha yeter.
Şimdi orayı ne yaptı Seyit öyle burayı?
Oraya da yapacağız şimdi.
Dur kay kazma.
Buraya da kalacağım değil mi?
Yok yok kazma. Dur.
Buralara cam koyayım.
Koy koy koy.
Koyayım mı Seyit buralara cam?
Nerelere?
Buralara.
Oraya koyma oraya.
Niye?
Niye oğlum?
Kuvars da kaplayayım.
İşte.
Ha?
Kuvars zaten kaplı ya orada.
Bak böyle hepsi her yeri boşluk alan her yeri.
Ha oraları mı? Orayı düzenle tabii.
Ben olsam cam yapardım.
Ben yapacağım ki.
Hayır buralara cam yapardım diyorum.
Biliyorum yapacağım.
Kalsın öyle. Tamam bırak bekle. Ha, öyle kalsın.
Tamam.
Bekle.
Bence buraları da cam, aynısını buraya da yapalım. Bence.
Burada hiçbir şey dokunma. Heh.
Sen beni çağırıyor bak bir.
Yardım edeyim.
Bu çocuk anasının karnından topla doğmuş.
Bunun üstüne de böyle merdiven gibi yapalım.
Ne diyor?
Bir, bir, bir tane sarı saçlı abi var ya.
Hı.
O, o aşağıdaymış. O kan abi ne olmuş.
Hı.
Neyse.
Buraya da kıralım. Ah be ya.
Öyle
Tamam.
Abi bok gibi yapmışsın kapıyı Arda. Yürü, normal kapı yap ya.
Niye oğlum, çocuk istediği gibi yapar.
Oğlum demir kapıyla mı uğraşacak?
Olsun.
Düğme yaptım.
Koyma, bırak. Bırak tamam. Çık.
Sen düzeltirsin Arda, boşver. Yine demir yapacaksın.
Seyda gelsin, ben kendi evime gideceğim.
Sen yaparsın yine demir yaparsın. Boşver. Video yapacaksın.
Yani
Hı hı.
ben şuraları
Yapmayacağım oğlum.
Yapacağım da şimdilik değil.
Şuralara bak, kapa şöyle.
aynen oraları kapayacağım.
Böyle daha iyi olur.
Seyda da gelemedi ha.
Şundan bakalım hangisi daha iyi olacak. Bak Arda.
Hapishane kapısı gibi lan, olmaz.
Aynen ha. Hapishane kapısı.
Üstünü kapat Arda.
Bence demir kapı yapak daha iyi gözüküyor.
Arda bak şimdi.
Güzel. Ama içeri görüyorsun.
Tam dışarıda ne var görürsün işte. Tam evin üstünü.
Aynen ha. Buradan dışarı bakıyorsun. Seytan geldi mi? Seytan ben geliyorum diyorsun.
Slap al kahverengi.
Slap ne la? Slap ne?
Bak slap bak. Şeytan yapıyor bak şimdi bak.
Aldım.
Görüyor musun?
Çatı mı yapacaksın?
Ha çatı.
Video on bir dakika olmuş.
İki dakika sonra bitiririz.
Bir yirmi dakika.
Hatta biz videoyu durduralım. Arda'nın evini bitirelim, devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arda'nın evini bitirdik. Şöyle bir ev yaptık.
Hiç beğenmedim ama. Neyse.
Olsun, böyle giden yol var. Dışarıdan böyle gözüküyor.
Amına amına. E e somlam.
Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.